Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bonibonlu kurabiye pişirdik arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Evet arkadaşlar, 200 gram margarinimizi, 80 gram bitter çikolatamız ve bir kaşık kakaomuzla beraber benmari usulü eritiyoruz. Evet arkadaşlar, 2 adet yumurtanın içine 2 su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Ve bir 5 dakika kadar çırpacağız. Bir cimdik tuzumuz var. Bütün kurabiyelerimize bir cimdik tuz mutlaka koymamız lazım. Benmari usulü eritmiş olduğumuz tereyağımızı ve çikolatamızı biraz soğuduktan sonra koyuyoruz. Çünkü içinde yumurta olduğu için yumurta pişebilir. Bunu da boşaltıyorum. Sonra bir paket kabartma tozumuz var. Ve unumuzu kontrollü bir şekilde boşaltmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, unumuzu kontrollü bir şekilde koymaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kontrollü bir şekilde unumuzu koyduk. Bu şekilde hamurumuz. Biraz buzdolabı poşetini alacağım. Bir 10 dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, 10 dakika kadar buzdolabında beklettik. Bu şekilde kurabiyemizden parçalar alacağız. Ve üzerine 3 tane bonibon koyayım ben sizin yerinize. Ondan sonra bütün tepsiyi doldurduktan sonra görüşürüz. Şöyle. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımıza götürüyoruz. Yaklaşık 16-17 dakika kadar piştikten sonra sunum için görüşürüz. Evet arkadaşlar, 160 derecede yaklaşık bir 19 dakika kadar pişirdik. Bonibonlu kurabiyelerimizi şöyle koyalım. Bir ilk sıcaklığı geçsin. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tabağımıza koyuyoruz. Arkadaşlar, benim sizden küçük küçük ricalarım var. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Bir de videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.